Evet, Uhuvvet Risalesi'ne başladık. İnşallah devam ediyoruz. Cenab-ı Hak tesirini halk eylesin. Bismillahirrahmanirrahim. Üçüncü vecih, adalet-i mahsayı ifade eden. Ve la teziru vaziretun vizre uhra. Adalet-i mahsa mutlak adalet demek. Adaletin bütün hükümleriyle beraber eksiksiz uygulanması, uygulanabilmesi. Evet, bunu ifade eden ayet-i kerime ve la teziru vaziretun vizre uhra. Hiçbir günahkar başkasının günahını yüklenmez. Ne demek? Siz de yüklemeyin. Bu sırra göre bir müminde bulunan cani bir sıfat yüzünden sair masum sıfatlarını mahkum etmek, hükmünde olan adavet ve kin bağlamak ne derece hadsiz bir zulüm olduğunu ve bahusus bir müminin fena bir sıfatından darılıp küsüp o müminin akrabasına adavetini teşmil etmek. İnnel insane lezalumun. Muhakkak ki insan çok zalimdir. Sigayı mübalağa ile gayet azim bir zulüm ettiğini hakikat ve şeriat ve hikmet-i İslamiye sana ihtar ettiği halde nasıl kendini haklı bulursun, benim hakkım var dersin. Evet, üçüncü vecihte aslında ayetin çok güzel işari bir tefsiri yapılıyor, manevi bir tefsiri yapılıyor. Dikkatimizi celbedelim. Adalet-i mahsa tam ve mükemmel bir adalet demek. Bir dini terminoloji, kural. Ferdin hukuku asla feda edilmez diyen adalet. Evet, burada bir ayet-i kerime alındı Enam suresinde geçen. Ve la teziru vaziretun vizre uhra. Hiçbir günahkar başkasının günahını yüklenmez. Yani siz de hiçbir kimseye başkasına ait olan bir günahı yüklemeyin. Yani akrabalık bağı olabilir, bir sınıf bağı olabilir, bir millet bağı olabilir. Kişinin günahı kendine aittir. Başkasına ne yapamaz? Çeşitli bağlardan dolayı, çeşitli rabıtalardan dolayı başkasına o teşmil edilemez. Manasında olan bir ayet. İşte ayetlerin tabakatı var, anlam tabakatı. Biz meal okuduğumuz zaman sadece hiçbir günahkar başkasının yükünü yüklenemez şeklinde anlıyoruz. Ama bir müfessir, Kur'an'ın tamamına vakıf bir müfessir, ayetlerin sebebi nüzulünü, niçin indiklerini, birbirleri olan rabıtasını, nasih mensuh ayetleri ve Kur'an'ın hakiki tefsiri olan hadise vakıf olan bir müfessir bakalım bunu nasıl anlayacak? İşte meal yetmez, niye yetmiyor? Niye yetmediğini bu tefsiri okuyarak göreceğiz. Yoksa meal verilmiş okuyayım, hiçbir günahkar başkasının günahını yükleyemez, yüklenemez değil mi?
Buna baktığımız zaman evet, zihinde bir şey gerçekleşiyor mu? En'am suresindeki 164. ayet. Ve la teziru vaziretun vizre uhra. Zihnimizde bir şey oluşuyor. Hiçbir günahkar başkasının günahını yüklenemez. Ama bakın şimdi izahtan sonra niçin hakiki bir tefsir okumamız gerekir? Bu tefsir okumak bize ne katacak? İnşallah bunu göreceğiz hep birlikte. Bu sırra göre bir müminde bulunan cani bir sıfat yüzünden. Bu sefer ne oldu? İnsan tamamıyla kendi içerisinde kategorize edildi. İnsanın neleri var? Farklı sıfatları var. Mesela insanın cömertlik ya da cimrilik bir sıfatı olabilir. Doğru söylemek, yalan söylemek başka bir sıfatı olabilir. Paylaşımcılık ya da cimrilik başka sıfatları ne olur? Olur. Olabilir bütün bunlar. Bütün bunlar varsa, olursa eğer bizim burada dikkat etmemiz gereken bir şey var. Dikkat etmemiz gereken bir şey, bir insanın masum sıfatları var. O masum sıfatlar kesinlikle hürmete layık, muhabbete layık, sevgiye layık olan sıfatlar değil mi? Burada açık ve net bir durum söz konusu. Peki buradaki açık ve netlik, eğer masum sıfatlar varsa diğer cani sıfatlara onlar ne yapılmamalı? Kurban edilmemeli. Yani ayet insanlar arasındaki ilişkiden, insanlara zulmetmemekten bahsediyordu. Ama tefsir, bunun ana tabakatı, bu ayetteki derin anlamlar. Zaten yani binlerce, yüz binlerce tefsirin olması Kur'an'ın geniş, cevami kelim bir ne olmasından, bir metin olmasından kaynaklı olan şeyler. İşte tam bu kaynakta da ne yapıyor? Müfessir baktığı zaman bizden çok daha derin manaları anlayabiliyor. Bir insanda cani bir sıfat var. O sıfat yüzünden ne yapma? Sair masum sıfatları mahkum etme. Eğer böyle yaparsan ne olur? Şimdi onu anlatacak. Etmek hükmünde olan bir adavet ve kin bağlamak ne derece hadsiz bir zulüm olduğunu ve bahusus bir müminin fena bir sıfatından darılıp, küsüp o müminin akrabasına adaveti teşmil etmek. Bu da işin ikinci boyutu. Yani tefsirden anladığımız, izah edilen bir insanda ne var? İman gibi, ubudiyet gibi, İslamiyet gibi değil mi? Allah'a bağlılık gibi onlarca masum sıfat var. Onlarca sevgi duyulacak, muhabbet duyulacak sıfat var. Peki tüm bunlar var. Ama ne yapıyor bu adam? Diğer taraftan da kendine yakışmaz bir şekilde cimrilik yapıyor. Kendine yakışmaz bir şekilde cimrilikle meşgul. Bu adam sırf cimri diye ne yapamayız biz bu insana karşı?
düşmanlık edemeyiz. Düşmanlık edersek büyük bir haksızlık ve büyük bir zulüm etmiş oluruz. Bunu ayet nasıl ifade ediyor? İnnel insane lezalumun. Muhakkak ki insan çok zalimdir. Hele ki o insanı geçelim, o insandaki olumsuz sıfatlar varken ne yapmak? Onun hısımına, akrabasına, eşine, dostuna düşman olmak, düşmanlık göstermek. Bu da ne yapılan, hiç kabul edilen, hiç onaylanacak bir şey değil. Onu da geçin. Bir millete ait bir insan, herhangi farklı bir sizden farklı bir milliyete sahip bir insan. Ondan görmüş olduğunuz bir zulüm, bir haksızlık, bir kötü muamele yüzünden o milletin bütün fertlerine karşı bir ön yargı, bir dedikodu mahiyetinde olan yaklaşımlar vesaire, bunlar ne yapmaz? Hiçbir şekilde kabul edilmez. Kabul edilemeyeceği gibi Kur'an'da bu işin karşılığı muhakkak ki insan çok zalimdir. Yani çok zalim oluruz, çok zalim olma ihtimalimiz var. Sigay mübalağa, mübalağa sigası bir şeyin pek mühim veya çok fazla olduğunu ifade sadedinde Kur'an'da bu tarz sigalar, bu tarz kipler kullanılır. İnnel insane lezalumun sigayı mübalağa ile gayet azim bir zulüm ettiğini, hakikat ve şeriat ve hikmet-i İslamiye sana ihtar ettiği halde nasıl kendini haklı bulursun, benim hakkım var dersin. Demek ki burada üç kategori söz konusu. Birinci kategori, güzel hasletleri olan bir insanın sevmediğimiz, çok defa bize uygun gelmeyen, bize hoş gelmeyen, arada sorun ve problem olarak bizim problem yaşadığımız bir durumdan kaynaklı o insanı komple ne yapmak? Yok saymak, yok farz etmek. O insanı çevrim dışı bırakmak, devre dışı bırakmak bizi zalimliğe götürebilir. İkinci kategoride sevmediğimiz bir insan yüzünden onun hısım ve akrabasına da o kötü muameleyi yapmak. O da ne yapar? Bizi zalimliğe iter, itebilir. Üçüncü kategoride bir millete ait, farklı bizden farklı olan bir millete ait bir fertten olumsuz bir tutum ve tavır görsek, diğer o bütün milleti ne yapmak? Kötü görmek, onları aleyhinde fıkralar üretmek, dedikodular üretmek, o milleti komple aşağılayıcı bir tutum ve davranış içerisine girmek, o da ne yapar? Allah muhafaza bizi zalim yapar. Üçüncüsü muhtemelen en tehlikelisi olan bir milletin dedikodusunu, bir milletin gıybetini yapıyorsunuz. X milleti diye başladığınız şekilde bir gıybet içerisine giriyorsanız o milletin bütün fertlerini tek tek bulup helallik alma şansınız, ihtimaliniz olmadığına göre azim bir cinayet içerisine giriyorsunuz ya da çok ciddi anlamda girme ihtimali var. Ayetten ve bu ifadelerden anladığımız bu.
Evet, hakikat ve şeriat ve hikmet-i İslamiye sana ihtar ettiği halde nasıl kendini haklı bulursun, benim hakkım var dersin. Hakikat nazarında sebebi adavet, düşmanlık sebebi ve şer ve fenalıklar, şer ve toprak gibi kesiftir. Başkasına sirayet etmemek gerektir. Toprağa güneş vurduğu zaman ne yapmaz? Yansıma yapmaz toprak ama bir cam parçasına, bir aynaya vurduğu zaman başka tarafa yansır. Hakikat noktayı nazarında diyor, düşmanlığa sebebiyet verecek ve şer olan işler toprak gibi kesif. Başkasına ne yapmamalı? Yansıtmamalıyız. Projeksiyon yapmamalıyız. Oğluna kızdıysak babasından hıncımızı almamalıyız. Böyle deyimler de var değil mi bizde? Eşeğe gücü yetmeyen palanından çıkarırmış acısını. Babasına kızıyor, oğlundan intikam alıyor. Annesine kızıyor, tutup başka bir taraftan intikam alıyor, almaya çalışıyor gibi. Başkası ondan ders alıp şer istese o başka meseledir. Muhabbetin esbabı olan iyilikler, muhabbet nur gibi. Bunları neye benzetti muhabbeti? Yansıyan, akseden şeylere. Bir insanın babasından bir iyilik gördüyseniz onun çoluk çocuğuna karşı bir hürmet, bir saygı, bir merhamet ne yapabilirsiniz? Geliştirebilirsiniz. Bu aynı zamanda doğru olan bir şeydir değil mi? Geçmişte sizin atanıza, dedenize iyilik yapmış bir aile vardır. Onlar karşı dünyevi ve uhrevi olarak, maddi manevi olarak içinizde bir muhabbet hissi, bir saygı, bir hürmet hissi beslemek nedir? Doğru olan bir şeydir. Bakın ne kadar güzel manalar. Bizi, insanlığımızı geliştiren, insanlıkta bize mertebe kat ettiren ne kadar güzel manalar bunlar. Muhabbetin esbabı olan iyilikler muhabbet gibi nurdur. Sirayet ve inikas etmek şeyinidir ve ondandır ki dostun dostu dosttur. Evet, bir dostumuz var. Onun hatırı için onun dostuna ne yaparız? İnsanlık yaparız. Bu da Nehcül Belaga'da geçen bir ifade. Sözü durub emsal, yani atasözü meşhur sözler ne yapmış? Yerine geçmiş. Hem onun içindir ki bir göz hatırı için çok gözler sevilir. Değil mi? Bir insanı severseniz onun bütün hısım, akraba, aşiret, sülalesine de muhabbet duyarsınız. Sözü umumun lisanında ne yapar? Gezer. İşte ey insafsız adam, hakikat böyle gördüğü halde sevmediğin bir adamın sevimli, masum bir kardeşine ve taallukatına, yakınlarına, akrabasına adavet etmek ne kadar hilaf-ı hakikat olduğunu hakikat bin sen, hakikati görürsen ne yaparsın? Anlarsın. İşte dostluk böyle anlatılır, samimiyet böyle anlatılır, vefa duygusu böyle anlatılır ve ayetlere mana böyle verilir. İşte niye meal yerine, elbette meal de okuyalım, bilelim ama işin hakikati, işin derinliği, işin mana tabakatı hakiki tefsirlerde, manevi tefsirlerde ne yapılır? Anlaşılır.
Dördüncü vecih, hayat-ı şahsiye nazarında dahi zulümdür. Bu dördüncü vechin esası olarak birkaç düsturu dinle. Birincisi, sen mesleğini ve efkarını hak bildiğin vakit. Gittiğin bir yol var, değil mi? Tercih ettiğin ne var? Bir dini ekol söz konusu, bir cemaat, cemiyet, bir grup söz konusu diyelim. Veya bir ideolojin var veya bir siyasal partiye mensubiyetin söz konusu, bir aidiyet hissi içerisindesin. Onları hak bildiğin, doğru bildiğin zaman mesleğim haktır veya daha güzeldir demeye hakkın var. Hakkın var çünkü onu daha güzel, daha iyi biliyorsun ki o tarafta bir derinlik, o tarafta ne? Bir gidiş söz konusu. Fakat yalnız hak benim mesleğimdir demeye hakkın yoktur. Hak, mesleğim haktır, daha güzeldir. Evet, ben öyle algılıyor, öyle telakki ediyorum ki o yolda ne yapıyorum, gidiyorum. Fakat yalnız hak benim mesleğimdir dediğiniz zaman diğer hepsini batıl olmakla ne yapıyoruz? İtham ediyoruz, suçluyoruz. Başkası da başkasına göre güzeldir, iyidir. İnsanlar nevince güzelliklerin olması, tercih sebebi birçok unsurun olması nedir? Zaten tabidir, değil mi? Renkler, zevkler tartışılmadığına göre bu anlamdaki tercihlerde ne yapılmaz? Tartışılmaz. Ehli sünnet dairesi içerisindeki bütün hak meslek ve meşrepler nedir? Güzeldir. Bununla ilgili şu söz çok manidar. Evet. Hem ihlas ve hakperestlik odur ki Müslümanların kimden ve nereden olursa olsun istifadelerine taraftar olmaktır. Bir insan bir yerden istifade ediyorsa, faydalanıyorsa ona taraftar olmak. Bir insanın kalbi, ruhu envara, esrara daha yatkın olabilir. Aklen pek fazla bir çaba ve gayret içinde olmayabilir. Mesela tarikatvari bir yol onun için daha cazip olabilir, daha cazibedar olabilir. Oradaki nurlar, oradaki envar, cezbe, istirak onun için daha ilgi çekici olabilir. Fıtratına uygundur çünkü bunlar. Diyemezseniz sen niye oradasın? Diğer bir takım insanların da aklı şüphe gelmiş olabilir aklına, fikrine. Bazı batılı ideolojilerden kalıntılar gelmiş olabilir. Felsefeyle malul olmuş olabilir. Burada da ne söz konusu? O insanların aklını ikna edecek bir takım metinler okuması, bir takım insanlarla birlikte olması, o da bir tercih sebebi olur. O da tercih edilir. Onu da ne yapamayız? Eleştiremeyiz. Evet. Fakat hak yalnız benimdir, mesleğimdir demeye hakkın yoktur. Ve aynı rida an küllü aybin keliletin. Bu da çok güzel. Rıza gözü ayıplara karşı kördür. Kendi çoluk çocuğumuz bir hata, yanlış yaptığı zaman Ne yapıyoruz? Çocuktur yapar diyoruz, değil mi? Konu komşuya karşı savunuyoruz. Bu el kadar çocuk, bu bacak kadar çocuk diyoruz. O işin hemen olumlu tarafını, tolere edilebilir tarafını, kabul edilebilir tarafına odaklanıyoruz. Rıza gözü ayıplara karşı kör. Velakin aynı suhti tubdül mesaviya. Burada ne var? Kem göz ise ne yapar? Çirkinlikleri gösterir. Evet. Edebi Din ve Dünya ve Divan-ı Şafi'de geçen ifadeler. Aslında tamamen bakış açısı burada belirleyici bir unsur. Onun için Ehlullah ne demişler? Biz alemin ayıbını gören gözünü kör ettikten sonra kendi ayıplarımızı görmeye başladık. Var böyle piyasada insanlar sürekli eleştiri üzerine kurulu. Sürekli bir şeylere kızma, bağırma, küfretme, eleştirme, tahrip nevinden, bütün hayatları tahrip üzerine. Yok işte Müslümanlar ne yapıyorlarmış? Hatim okuyorlarmış da ondan sonra işte camiye gelirken temizliklerine dikkat etmiyorlarmış. Yahu iyi bir şeyi niye kötü bir şeyle bağlantı kurarak o iyi bir şeyde de insanları geriletmeye çalışırsınız? Bu çok ciddi bir hastalık. Bu hastalığın şahsen ben içimizde üretilen bir virüs olduğunu düşünmüyorum. Tam olarak anlatmak istediğim şu: bir Müslümanın iyi tarafını örnek göstererek, işte demin dedim ya, 1001 hatim okunan bir şehirde bu kadar rezalet olur mu? Evet, olmamalı ama cümlenin kuruluşu ve mantık yanlış. Keşke şöyle desen, 1001 hatim okunan bir şehirde yaşıyorsun. 1001 hatim okunan ya da kimliğinizde Müslüman nitelendirmesi olan insanlarsınız. Müslümanca yaşasanız daha iyi olur şeklinde bir ifade insanları hayra motive eden, doğruluğa teşvik eden bir yaklaşımdır. Buradan sonuç alabilirsiniz. Ama 1001 hatim okunuyor sizin memleketinizde, bu kadar da yanlış iş yapıyorsunuz şeklinde, o zaman hatim okumayarak doğru işler yapalım gibi ne yapar? Bir fasit daire, mantıksız bir mantıksal bir bozukluk, bir çelişki ortaya çıkar. Bu düşünce Müslümanca bir düşünce değil. Bu eleştiri Müslümanca bir eleştiri değil. Bu eleştirilerin kaynağı dini tahrip adına yapılan eleştiriler. Bu anlamda çok dikkat etmek lazım. İnsanları doğru davranışa, hayra, istikamete sevk etmenin, yönlendirmenin temel unsuru diğer dersimizde geçti. Mümin kardeşini sever ve sevmeli, fenalığı için yalnız acır, tahakkümle değil, lütufla ıslahına çalışır şeklinde ne yapmalı? Olmalı. Aksi takdirde ne yaparız? Maalesef çok zarar ederiz. Konuşuruz bir şeyler ama yaptığımız tahripten öteye geçmez. Tamir tarafı ne yapar? Eksik kalır.
İkinci düstur, senin üzerine haktır ki her söylediğin hak olsun. Üzerimizde hak olan, görev olan, vazife olan, doğru olan nedir? Her söylediğimizin doğru olmasıdır. Fakat her hakkı söylemeye senin hakkın yoktur. Bu da muhteşem bir düstur. Niye? Çünkü biz eğer bir otorite makamı değilsek, bir değiştirme ve dönüştürme makamında değilsek, mesela bir hadis-i şerif, bir münkeri gördüğün zaman onu önce elinle düzelt. Olmuyorsa dilinle, olmuyorsa kalbinle buğz et. O da imanın en düşük mertebesidir. Hadisin zahirine baktığımız zaman eliyle düzeltenler sanki imanı en güçlü insanlar, diliyle düzeltenler ikinci mertebe, hiçbirine gücü yetmeyen kalbiyle buğz edenler de imanı en düşük olan, itikatta en geride olan insanlar gibi bir algı var. Fakat İmam-ı Nevevi'ye baktığımız zaman işte niye hadisle biz amel edemiyoruz? Şundan dolayı amel edemiyoruz. İşi bilen, işin uzmanı bunu diğerleriyle beraber ne yapanlar? Düşünüp değiştiren ya da külli anlamda siyakıyla, sibakıyla bütün çepeçevre bunu düşünen, bununla ilgili net bilgi ortaya koyanlar şöyle diyorlar. Bir münkeri, bir yanlışı, bir hatayı değiştirmek ve düzeltmek kimin görevi olur, kimin vazifesi olur? Ümeranın, yani elinde güç ve kudret olan insanların vazifesidir, görevidir. Peki diliyle düzeltmek alimlerin görevidir. Kalben buğz etmek, ne bilgin var bu konuda ne de bir gücün, selahiyetin söz konusu değil. Peki burada senin ne yapman lazım? Kalben ona dua etmen lazım. Bu buğz etmeyi de dua etmek olarak algılamak daha doğru. Çünkü aynı konumda, aynı statüde evladımız olduğu zaman ne yapmıyoruz? Buğz etmiyoruz. Ya da buğzu Allah için yapıp dua suretine çeviriyoruz. Ya Rabbi ıslah et diyoruz. Çünkü Hazreti Peygamber'den neyi öğreniyoruz biz? Bunu öğreniyoruz. Böyle davranmanın daha doğru bir davranış olduğunu öğreniyoruz. Demek ki bir hüküm verileceği zaman o işle ilgili uzman kişilerin fikirleri nedir? Her zaman daha doğrudur. Her dediğin doğru olmalı fakat her doğruyu söylemek her zaman ne değil? Doğru değil. Zira senin gibi niyeti halis olmayan bir adam nasihati bazen damara dokundurur, aksül amel yapar. Bunu da ifade edip burayı bitirelim inşallah bugün dersimizi. Nasihat konusu sıkıntılı bir konu. Eddinu nasihat. Evet, din nasihattir. Ama yaptığınız nasihat damara dokunuyorsa kesinlikle yanlış bir iş yapıyorsunuz. Yaptığınız ettiğiniz nasihat karşı tarafın damarına dokunuyorsa, karşı tarafın asabını bozuyorsa, karşı tarafta istediğiniz dışında bir davranış sergilemesine vesile oluyorsanız asla doğru bir iş yapmıyorsunuz. Umre'deydik, sigara bağımlısı bir insan.
Bir hacı amca onu uyarıyor. Allah seni bu işten kurtarsın. Ama söylerken ses tonu, iması, yaklaşımı, yani sen çukura düşmüşsün de Allah seni buradan kurtarsın şeklinde imalı, ses tonu, sert üslubu, biraz da yakışıksız bir üslup içerisinde. Adam dedi ki ya sana ne? Bu benim derdim. Sen kendi işine bak. Halbuki dua netice itibariyle iyi bir dua. Bağımlılıktan kurtarmaya vesile olacak bir dua. Hacı amca onu o adamın yüzüne bu kadar sertçe söylemek yerine kalben deseydi, Allah'ım sen bu kardeşimizi bu bağımlılıktan, bizi bütün maddi manevi bağımlılıklarımızdan, negatif alışkanlıklarımızdan, senden uzaklaştıran ve senin rızan haricindeki bütün alışkanlıklarımızdan sen bizleri kurtar şeklinde samimane, hatta vakti icabede, hatta Kabe karşısında, Hacer-i Esved karşısında bunu samimiyetle yapsaydı ne olurdu? El verir ki çok daha iyi bir sonuç alma ihtimali yüksek olurdu. İşte bazen insanlara aklımız sıra ne yapıyoruz? Nasihat ediyoruz. Bunlar tahripten öteye gitmiyor. Bunlar bozmaktan öte ileriye gitmiyor. Bunlar yıkmaktan öteye gitmiyor. Onun için üstadın bize vermiş olduğu bir davranış ölçüsü. Zarar etmezsen nasihat edebilirsin. Ve nasihatin en güzeli halimizle, tavrımızla örnek olabilmek. En güzeli ve en zoru bu. En kolayı, hatta sözün erkeği dişisi de vardır derler ya, sözün erkeğini sertçe ne yapmak? Söylemek. Aklı sırada bunu yaparken, yani kendimize bir konum kabul ederek bunu söylemeye de hakkım var. Hak için söylüyorum, hakikat için söylüyorum. Hayır. Sonuç alamazsınız. Ve şöyle bir şey okumuştum, faydası olur diye düşünüyorum. Karşı taraf sizden nasihat talebinde bulunursa nasihat edin diye. İkinci olarak her şeyi söylemenin neyi var? Bir üslubu var. Bir dolaylı anlatım söz konusu değil mi? Mesela Mevlana bakıyoruz, hayvanları konuşturmuş. Onlar arasında sanki gerçekleşen muhabereler gibi, sohbetler gibi oradan ne yapan? Bize ders veren yaklaşımları var. İşte Hazreti Hasan ve Hüseyin Efendimiz'e atfedilir. Yanlış abdest alan birine karşı, ya sen yanlış abdest alıyorsun demek değil de amca hele sen bir bize bak. Biz bir abdest alalım, acaba hangimiz daha iyi abdest alıyoruz şeklinde bir yaklaşım o insanı, ha siz benden çok daha iyi abdest alıyorsunuz ve bu halinizle bana örnek oluyorsunuz şeklinde bir yaklaşım. Onun için hal dili sözlü dilden çok daha iyi anlatır. Hal diliyle örnek olmak, hal diliyle nasihat vermek her zaman daha iyi sonuç verecek, daha etkili nedir? Bir yöntemdir. Cenab-ı Hak bu konuda bizi uyanık etsin. Yoksa söylemek, kitaplar da söylüyor, internette söylüyor, herkes söylüyor. Allah bizi halimizle, tavrımızla, yaşayışımızla Örnek olan ve bu örneklik durumuyla karşı tarafa bu güzel hasletleri geçirebilenlerden eylesin. Yine çocuk eğitiminde, aile eğitiminde, anne baba eğitiminde çok temel kural. Çocuklar sizin ne dediklerinize bakmazlar. Onlar sizin ne yaptıklarınıza bakarlar. Ve sizin onlar yaptıklarınızı taklit ederler. Onun için özellikle de söylediklerimizle yaptıklarımız uyuşmuyorsa onun ne olur? Tesiri az olur. Bununla ilgili olarak da evet, bir zata gelir derler. Ya işte benim çocuğum sürekli şunu istiyor, şu konuda mızmızlık yapıyor. Bal istiyor diye anlatırlar. Bir dua et de olmayan bir balı, o zaman insanlarda ne var? Geçim sıkıntısı var. Maddi imkanlar böyle değil. Her an her şey istenildiği gibi bulunamıyor, edilemiyor gibi. Bir dua et de bu çocuğum şu anlamsız isteklerinden ne yapsın? Vazgeçsin gibi. O zat der ki 40 gün sonra gel yanıma. Soran bir anlam veremez ama o zata itimat ettiği için hakikaten 40 gün sonra gelir. O zat ona dua eder, duası kabul olur. Sorar sebebini, yahu der ben şu sen dediğin zaman ne yapmıştım? Kısa bir süre önce bal yemiştim. Sözüm ne yapmaz? Tesir etmez. Sözümün tesir etmesi için o balın ne yapması? Vücudumdan ayrılıp gitmesi lazım. Onun için de şöyle bir 40 günlük zamana ihtiyaç vardı diye ifade eder. Onun için Cenab-ı Hak halimizle, tavrımızla, yaşayışımızla, lisan-ı halimizle, amel ve davranışlarımızla örnek olan ve insan yetiştirmede, insanları iyiye, doğruya, hakka sevk etmede, yönlendirmede üslup bilen, adab bilen, töre bilen, kendi bildiğimiz 40-50 senelik ezberlerimizi değiştirebilme konusunda güç versin Allah bizlere. Yoksa ne yapabiliriz? Cahilane ya da mutaassıbane önce bildiğimiz ezberleri ya da anamızdan, atamızdan, dedemizden öğrendiğimiz kültürel olarak doğru fakat inanç ve bilim açısından yanlış olan hal ve tavırlarla çok fazla ilerleme şansımız yok. Allah bu konuda bize şuur, basiret ve irade inşallah nasip eylesin. Amin. Bi hürmeti seyyidil murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Ya Rab kusurumuzu affet, bizi kendine kul kabul et. Emanetini kabz etmek zamanına kadar bizi emanette emin kıl. Ya Rab şu Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın bereketi hürmetine bizi ihsan ettiği maddi manevi rızkımıza bereket ihsan eyle, aklımızı midemize, ruhumuzu cesedimize, kalbimizi nefsimize hakim olanlardan et. Amin. Bi hürmeti seyyidil murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.
Burada bir bilgi de vermek istiyorum kısaca. Evet. Zoom üzerinden devam ettik derslerimize. Belki bir iki gün daha böyle devam edebiliriz. Sonra YouTube'a geçeceğiz inşallah. YouTube linklerimizi ve bilgilendirmelerimizi de sizlerle paylaşacağız. Herkesin alışabilmesi için de inşallah kademeli bir geçişi öneriyoruz. Hem buradaki bizim sabit Zoom linkini hem de YouTube linkini uygun gördüğünüz kişilerle paylaşıp hayra vesile olabilirsiniz. Hayrı işleyen, hayra vesile olan da hayrı işleyen gibidir diyor Peygamberimiz. Allah'a emanet olun.